Birileri diyorlar ki İslam hoşgörü dinidir. Hadi orada diyorum ben yazımda. Yalan söylüyorsunuz. İslam hoşgörü dini değildir. İslam kötülüğü hoş görmez. İslam yanlışlığa hayat hakkı tanımaz. İslam bir yanlışlığı gördü mü onu düzeltmeyi emreder. Öyle değil mi? Bir yanlışlığı, bir tersliği, bir kötülüğü, bir günahı gördüğünüz zaman elinizle düzeltin diyor Peygamber Efendimiz. Müdahilecidir bir Müslüman. Müsamahalı değildir. Müdahile, müdahale eder. Yaptırmaz. Diyor ki İmam Gazali Adamın elinde içki şişesini görürsen alırsın kırarsın. Emri maruf nehim-i münker bir farzdır. Yani iyi olan şeyi emretmek, kötü olan şeyi yasaklamak, yaptırmamak önemlidir. İslam müsamaha dinidir, hoşgörü dinidir demek yalandır, yanlıştır. Ya cümleyi tam kurmalı, efradını cami, ayarını mani olarak tam söylemeli cümleyi. İslam her şeyi hoş görmez. İslam hoşgörü dini değildir. İslam haktan yana tarafkirlik dinidir. Hakkın tarafını tutar ve hak için mücadele eder. Millet bunu anlamıyor. Anlamayınca ne oluyor? Zarar oluyor. Hoş görüyor, her şeyi hoş görüyor. Suistimali hoş görüyor. Yalancı politika politikacı hoş görüyor. Çirkin neşriyatı hoş görüyor. Haksızlığı, hırsızlığı hoş görüyor. Olmaz. Bunlarla mücadele eder Müslüman. Mehmet Akif ne diyor? Çiğnerim. Çiğnenerim. Hakkı tutar kaldırırım. Yani bir şeyler olur alt alta üst üste bir gürültü bir patırtı ama çiğnensem çiğnen, çiğnesem çiğnensem de hakkı tutarım kaldırırım diyor. Hakkın kalkması lazım. Bayrağın burca çekilmesi lazım. Kötülüğe müsaade edilmemesi lazım. Kötülüğün engellenmesi lazım. Kötülük engellenmezse toplum batar, gemi batar. Biz böyle yalan dolan şeyleri kabul etmiyoruz, yutmuyoruz. İslam'da siyaset de vardır. Bunu da söylüyoruz. İslam'da siyaset olmazsa İslam yarım olurdu. İslam hayatın her dalına yön verir, Nizam verir. Uzayda da İslam var. Uzayda da efendim uzay mekiğinde yaşayan bir insanın namazıyla ile ile abdestiyle ilgili hükümler olacak mesela. Yani İslam neyse hayat insan neredeyse hay hay hayatta insanın karşılaştığı mesele neyse İslam onunla ilgilenir.